Aldık.
Merhaba kızlar.
Bu içinde de yılan var. Yılan için demek yasak.
<laughs>
Yılan çıkarsa ağacımı
Ben
Onun içinden yılan çıkmaz ama böcek çıkabilir değil mi?
ama yılan gördük.
ben burada
Siz nereye gittiniz?
Oyma.
Evet, markete gittik, yine ozma aldık.
Böyle siyah gibi bir şey gördük yılan mı? Dün benim kafam yılan.
Ne gördük biz? Yılan yavrusu gördük. Bak kaldırıma, kaldırıma, kaldırıma.
Ay oradan geçen köpek çıkmıştı.
Nereden?
Buradan. Oradan.
Orada yok annem köpek. Şu ilerideydi, o da gitmiş herhalde, yok.
Hani burada yağmur, yağmur yağmış herhalde.
Yağmur yağmamış.
Hani bak şu.
Bu ağaçtan bir şeyler akmış buraya.
Ne yapayım? Ben deyince.
Kaldırıma çıkar mısın?
Ama
Heh, söyle.
Hayır, erkek yapaya ben.
Söyledik, merhaba dedik işte.
Merhaba, ben demedim.
Şimdi
Kenara çekilir misin? Bir daha götürmem markete.
Evimize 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 gidiyoruz.
Kenardan yürüyoruz değil mi her zaman? Evimize mi gidelim?
Evet.
Emin misiniz?
Hayır, parka parka. Ben parka kon.
Evet, parka gidelim, tamam.
Ben parka kon.
Bekleyin ama.
Ben büyük.
Kenara çekil.
Ben büyük.
Evet, parka geldik kızlar.
Evet, sonunda parka geldik.
Sonunda parka geldik. Evimizin yanında park var.
Burada, burada, burada çayır.
Bak yapma anneciğim, yapma ya.
Burada, burada, şurada.
Lina. Lina'cığım senin terliğini yıkamayacağım ben. Tamam mı?
Arkadaşlar.
Salıncak durmadan inmiyorsun.
Çıkmaya çalışıyorum.
Öyle yapmıyoruz değil mi annem? Kirleniyor bak. Sonra onun üstünden tekrar kayıyorsun. Yapma kızım.
Anne, ayağım için özür dilerim.
Efendim. Girer anneciğim, öyle yaparsan girer. Bak terliğin ne hale geldi. Daha yeni alındı o. Değil mi? Bak. Senin terliğin pis oldu.
Yıka.
Yıkayamam, yapmasaydın.
Yıka.
No.
Yıka. Yıka.
Kardeşlerini sallıyorum annem. Şimdilik kay. Kardeşlerin birisi inince sen sallanacaksın, tamam mı?
Ben yemeyeceğim.
İneceksiniz. Sırayla ikiniz de ineceksiniz.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar.
Arkadan sallayınca görmüyor arkadaşlar sizi ama.
Görmediğim ama arkadan sonra
No.
büyükten sayamaya patlamış.
Evet.
Neden?
Çünkü neden?
Bu güzel demişken.
Evet. Oh, bugün sizi erken yatırıp film izleyeceğim.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım.
Sesini duydum.
Hah, senin de terliğini yıkamayacağım. Dünya ne getiriyorsun? Dünya ne bulmuş arkadaşlar bakın. <gasps> Dünya bu bir böcek mi yoksa?
<laughs>
Bu ne dünya?
Mantar.
O mantar mı?
Evet.
Mantar mı o?
Evet mantar. Onu, onu.
No, o kozalak.
Evet kucaya. Şuraya koyayım da çizeceksin.
Seni yiyecek elinde çünkü. Ay!
Ben onu yiyeceğim. Onu kucaya baca.
Elinde kaldı galiba dünya. Sizi biraz hızlandırıp biraz da kardeşinizle oynayayım. Ay. Ay çok yoruldum. Çok yoruldum.
Lütfen, lütfen.
Bekle.
Ben.
Efendim kızım. Efendim. Geliyorum, dur Mira'yı biraz hızlandırayım.
Evet, neden?
Sallıyorum. <laughs> Ay yamuldu. <laughs> Mira ne oldu senin salıncağına? Hah. Tamam. Geliyorum. Efendim.
Sen çok hızlı sağladın, ben oraya gittim. Tutunamadım.
Seni uçurayım mı?
Ben ineceğim.
İşte. Ay. <laughs> Düşüyordum az daha. Az daha düşüyordum dünya.
İndi.
İndiremem.
İndi.
Fışt, fışt, fışt.
Anne ben inebilir miyim?
Ay bacaklarım ağrıyor be benim. Oo dünya sen çok ağırsın, bir türlü kaldıramıyorum.
Tamam, bir anneyecek.
Kim inecek?
Ben ineceğim, şaka yap.
Kim inecekmiş?
Ben ineceğim.
Hı?
Ben ineceğim.
Tamam.
İkimiz mi inecek?
Şimdi Lina inecek, sonra Mira inecek. Şimdi dünya sallansın biraz. Çekil bakalım, sonra gideceğiz.
Sadece ona çeksin. Çıkartsana. Ne yaptı kimi?
Ne?
Tozu.
Çıkmaz anneciğim. Bak burada her yer toz, görüyor musun? Buradan çıkmadığımız sürece çıkmayacak o toz.
Hayır, sakın. Yanıma da bunu koydum. Bunu atacağım.
Tamam durun.
Sonra alacağım.
Önce bir bay bay yapalım. Lina.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone olmayı, yorum yapmayı,
O ne? Ne var annem orada? Böcek mi var? Aa, kuş kaka yapmış. <laughs> Evet, kanalımıza
olmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
görüşürüz. <laughs>